Thomas Edison. Bu ismi duyunca aklınıza ilk ne geliyor? Ampul değil mi? Ya da fonograf. Belki de modern dünyanın mimarı falan diyorsunuzdur. Peki ya size desem ki o bildiğimiz dahi imajının arkasında aslında acımasız bir rakip, oldukça karmaşık bir karakter var. Hadi gelin Edison efsanesinin arkasındaki gerçeklere birlikte bakalım. Edison için oyunun kuralı çok basitti. Bakın kendi sözü. Önemli olan kimin önce geldiği değil, kimin ürününün en iyi olduğuydu. Yani bu cümle var ya, onun sadece bir mucit olmadığını, aynı zamanda kazanmak için her şeyi yapabilecek bir iş adamı olduğunun da ilk sinyali aslında. Peki, kimdi bu adam? Yani bu efsanenin arkasındaki gerçek kişi kimdi? Parlak bir dahi mi, yoksa hırslı, hatta tiran diyebileceğimiz biri mi? İşte bu sorunun cevabı inanın sandığınızdan çok daha karmaşık. Hikayemize hepimizin bildiği o kahraman Edison'la başlayalım. Yani Edison efsanesiyle. Nasıl oldu da bu adamı modern dünyanın kurucusu olarak görmeye başladık? Önce buna bir bakalım. Şimdi de her şeyin başladığı yere, o ilk yıllara gidelim. Telgraftan icatlara uzanan o yolculuğa. Onu bir efsaneye dönüştüren o bitmek bilmeyen girişimcilik ruhu, o hırs nasıl ortaya çıktı? Edison'daki o ateş var ya, çok ama çok erken yaşta yanmaya başlamış. Düşünün, henüz on iki yaşındayken demir yollarında kendi işini kuruyor. on beşine geldiğinde ise kendi gazetesini basıyor. Bu, onun için sadece bir başlangıçtı tabii. bin sekiz yüz altmış dokuzda alacağı binden fazla patentin ilkinin habercisiydi bu adımlar. Ama ilk adımı pek de başarılı olmuyor. İlk patenti, bir oy kayıt makinesi, tam bir ticari fiyasko oluyor. Ve işte bu başarısızlık ona kariyerinin belki de en önemli dersini veriyor. Bir icadın sadece dahiyane olması yetmez, birilerinin onu gerçekten satın almak istemesi lazım. Bu andan itibaren Edison'un mottosu çok netti. Pazar talebi yoksa o işe girme. İşte aldığı bu dersle birlikte Edison artık sadece bir mucit değil, bir icat fabrikatörü olmaya hazırdı. Şimdi onun Menlo Park büyücüsü olarak anılacağı o efsanevi döneme giriyoruz. İcat gücünün zirvesine ulaştığı yıllara. Ve takvimler bin sekiz yüz yetmiş yediyi gösterdiğinde her şey değişti. Edison, insan sesini kaydedip tekrar çalabilen bir makine icat etti. Fonograf. O dönem için bu resmen sihirdi. İnsanlar kulaklarına inanamıyordu. Bu inanılmaz makine ona anında o meşhur ünvanını kazandırdı. Menlo Park büyücüsü. Ama asıl devrim daha gelmemişti. Sadece on üç buçuk saat. Edison'un karbon filamanlı ampulünün ilk denemede kesintisiz yandığı süre bu. Bu sadece bir ampulün yanması değildi. Bu, gecenin fethiydi. yirmi dört saat yaşayan modern dünyanın başlangıcıydı.
Ve sonra şu sayı var, bir virgül doksan üç. Tam bin doksan üç. Bu, Edison'un sadece Amerika'da kendi adına aldığı patent sayısı. Şöyle bir hesaplayınca neredeyse her iki haftada bir yeni bir patent demek bu. Onun üretkenliği kelimenin tam anlamıyla dünyayı yeniden şekillendirdi. Ancak bu parlak dehanın bir de, evet, karanlık bir yüzü vardı. Şimdi Edison'ın mirasına en büyük gölgeye düşüren olaya geliyoruz. Akımlar Savaşı. Ve bu, inanın bana, sadece bir teknoloji savaşı değildi, bu acımasız bir rekabetin, kirli oyunların hikayesiydi. Savaş iki cephedeydi. Bir yanda Edison'un doğru akımı yani D C vardı. Güvenliydi, evet, ama elektriği ancak çok kısa mesafelere taşıyabiliyordu. Karşısındaysa Nikola Tesla ve George Westinghouse'un alternatif akımı yani A C vardı. A C çok daha üstün bir teknolojiydi. Elektriği kilometrelerce uzağa taşıyabiliyordu. Ama Edison için bir sorundu. Kendi kurduğu D C imparatorluğunu kaybetmek üzereydi ve bu savaşı ne pahasına olursa olsun kazanmak zorundaydı. Ve işte tam bu noktada Edison bir bilim insanından acımasız bir propagandacıya dönüştü. A C akımının ne kadar tehlikeli olduğunu kanıtlamak için sokaklarda köpekleri, kedileri, hatta bir fili bile herkesin gözü önünde elektrikle öldürdü. Ama durmadı. Daha da ileri giderek A C jeneratörüyle çalışan ilk elektrikli sandalyenin geliştirilmesine bizzat yardım etti. Hatta bu korkunç infaz yöntemine Westinghouse olmak adını vermeye çalıştı. Bu artık bir teknoloji yarışı falan değildi, bu resmen ahlaki bir çöküştü. Akımlar Savaşı'nı kaybettikten sonra bile Edison durmadı tabii. Şimdi hayatının son yıllarındaki diğer başarılarına, büyük başarısızlıklarına ve laboratuvar duvarlarının ardında kalan o karmaşık aile hayatına bir göz atalım. Görüyorsunuz, Edison'un Midas dokunuşu her zaman işe yaramıyordu. Mesela kinetoskop ile sinema endüstrisinin temellerini atarak muazzam bir başarıya imza attı. Ama öte yandan cevher öğütme işine yatırdığı milyonlarca doları da gözünü kırpmadan batırdı. Bu tablo bize şunu gösteriyor: onun dehasının bile sınırları vardı. Ancak belki de en büyük başarısızlığı ailesiyle olan ilişkisiydi. Hayatını laboratuvarına adamıştı ve bu durum çocuklarına yabancılaşmasına neden oldu. Özellikle oğlu Thomas Junior, babasının o devasa gölgesi altında adeta ezildi. Hayatı boyunca babasının ismini taşımanın ağırlığıyla mücadele etti. Ne kadar acı değil mi? Edison dünyayı aydınlatırken belki de kendi evini karanlıkta bırakmıştı. Ve şimdi tüm bu parçaları bir araya getirme zamanı. Peki tüm bunlardan sonra Thomas Edison kimdi? Bir mucit mi yoksa bir tekelci mi? Gelin mirasının bu iki yüzünü de son bir kez tartalım.
Karşımızda gerçekten de iki farklı Edison var. Bir yanda o bildiğimiz, ilerlemenin sembolü olan dahi, fonografı ve ampulüyle dünyayı değiştiren vizyoner. Diğer yanda ise rakiplerini ezmek için en karanlık, en acımasız yöntemleri kullanan, fikirleri kendi tekeli altına alan o iş adamı. Gerçek Edison belki de bu ikisinin rahatsız edici bir birleşimiydi. Sonunda soru size kalıyor. Thomas Edison kimdi? Modern çağın dahi mucidi mi? Yoksa fikirleri kendi imparatorluğu için çalan agresif bir tekelci mi? Belki de en doğru cevap onun tam olarak her ikisi de olduğudur. Siz ne düşünüyorsunuz?